Merhaba arkadaşlar, bugün biz sizlerle birlikte öğretim ihtiyacını belirleme dersinin sunumuna bakacağız. İlk öncelikle öğretim ihtiyacını belirleme. Öğretim tasarımı bir problemin ihtiyacın belirlenmesiyle başlar. Bunlara öğretim süreci gereken düşündüğümüz problemler dahildir tabii ki. Öğretim ihtiyaçlarını belirleme yaklaşımları. Eğitime ait problemleri öğretim tasarımcıları üç farklı yaklaşımla belirliyorlar. İhtiyaçların değerlendirilmesi, hedef analizi, performans değerlendirilmesi. İhtiyaçların değerlendirilmesi, öğretim sürecine diğer bir problemin eksikliğini incelemeyi ve eksikliğinin potansiyel nedenlerini belirlemeyi ve öğretim yoluyla çözümlerini önermeyi hedeflemektedir. İhtiyaç türleri ve veri kaynakları. Tasarımcıların toplanacak bilgi çeşidini belirlemelerinde 6 çeşit ihtiyaç kategorisi vardır. Normatif ihtiyaç, normatif ihtiyaçlar, göreceli ihtiyaçlar, hissedilen ihtiyaçlar, ifade edilen, öngörülen ve kritik olay ihtiyaçları. İlk öncelikle normatif ihtiyaçlar. Normatif ihtiyaçlar normlar belirlendikten sonra hedef kitleden topladığı verilerle karşılaştırılırken belirlenir. Normatif ihtiyaç hedefin performansının belirlenmiş kriterlerden az olduğunda ortaya çıkar. Örneğin seviye belirleme sınavından bir öğrenci yeterli not alamadı ve bununla da onda normatif ihtiyaç yaranmış oluyor. İkinci, göreceli ihtiyaçlar, hedef veya hedef grubu benzerlerinin harici ölçüm ya da durumuna göre karşılaştırırken öncelik olarak görülen ihtiyaçlardır. Farklılıkları belirleyebilmek için iki eşdeğer hedefin veya bireyin karşılaştırılmasıyla belirlenirler. Örneğin iki sınıfın başarılı iki öğrencisi birbiriyle karşılaştırılır ve göreceli ihtiyaçları ortaya çıkar. Hissedilen ihtiyaçlar. Hissedilen ihtiyaçlar, hedefin mevcut performans yetenek düzeyinden arzulanan veya istek duyduğu performans yetenek düzeyine geçmesi için gereken ihtiyaçlardır. Örneğin öğretmen öğrencilerinin gelişimlerine faydalı olabilecek dersle ilgili artı bilgileri ekleme ihtiyacını hissedebilir. Bu hissedilen ihtiyaçlara ait olabilir. İfade edilen ihtiyaçlar, hedef kitle veya kişinin performansını geliştirebileceğini ifade eden ihtiyaçlardır. Buradaki ihtiyaçlara performans kusurunun yeniden düzenlenmesi, yeniden yapılandırılması dahildir. İfade edilen ihtiyaçlara örneğin insanlar çoğu zaman ifade ettiği ihtiyaçlar için para harcarlar. Bunu gösterebiliriz örnek olarak.
Öngörülen ya da gelecekteki ihtiyaçlar, gelecekte meydana gelecek planlı değişikliklerin tanımlanmasıyla oluşan ihtiyaçlardır. Böylece düşünülen hedef üzerindeki iş önceden planlanabilir. Örneğin bir bilimin herhangi bir dalı derslerde yeterince açıklanmadığı için gelecekte bunu ayrıca bir bilim dalı olarak derslere eklemeli ve bu bilim dalı ile ilgili bazı öğretmenlere daha da geniş eğitim bilgileri vermeleri gerekebilir. Kritik olay ihtiyaçları. Kritik olay ihtiyaçları potansiyel problemlerin analiz ederek belirlendiği ihtiyaçlardır. Örneğin kimyasal tesisler, petrol rafineleri, sızma, yangın, patlama ve bunun gibi acil durumlar için çalışanlarına eğitim verir. İhtiyaç analizi, planlama, veri toplama, veri analizi, raporu hazırlama gibi 4 aşamadan oluşur. Bu fotoğrafta gördüğünüz ihtiyaç analizi sürecinin aşamalarıdır. Aşamaları ve onların oluşturduğu bölümlerdir. Mesela ilk öncelikle başlayalım. Aşama 1 planlama, hedef kitle, strateji, analiz, katılımcılardan oluşuyor. Aşama 2 verilerin toplanması, örneklem büyüklüğü yani katılımcı sayısı, zamanlama. Aşama 3 verilerin analizi, analiz ve öncelik oluşturma. Aşama 4 son rapor, amaç yani hedef, süreç, işlem yani fark etmez, sonuçlar, eylem olarak görülebilir. Hedef analizi. İhtiyaç analizi uygulanamadığında yerine problem öneren analiz olarak ve ihtiyaca yönelik eğitimin hedefini belirlemek için uygulanır. Hedef analizinin basamakları. Hedef analizinin basamakları amacı belirlemek, hedefleri belirlemek, hedefleri gözden geçirmek, hedefleri sıralamak, hedefleri tekrar gözden geçirmek ve son bir derecelendirme yapılması olan 6 basamaktan oluşur. Performans değerlendirilmesi. Problemin çözülmesi için problemin sırf neden kaynaklandığını bulan süreç performans değerlendirilmesi sürecidir.